İspanya Madrid şehir parkındayız. Reaksiyon alanı bizim Türkiye'deki parkların içinde. Yani insanlar burada streslerini atabiliyorlar, spor yapabiliyorlar, bisiklete binebiliyorlar. Çocuklar için böyle güzel eğlenceler yapmışlar. Gerçekten büyük bir park. Çeşitli satıcılar var. Parkın kenarında çanta falan satıyorlar Afrika uyruklu vatandaşlar. Park gez gez bitmiyor. Gerçekten çok büyük. Ağaçlar, çınar ağaçları var. Gerçekten çok büyük. Alışveriş yapabileceğiniz böyle su, meşrubat, dondurma alabileceğiniz büfeler var. Afrikalı vatandaşlar böyle gözlük, çanta satıyor. Müzik yapmaya çalışan gençler. Ayrıca böyle bir gölü var. Yapay göldür muhtemelen. Burada kayıkla insanlar geziyor. Şu an Mayıs ayının sonlarına doğru yaklaştık ama 32 derece falan hava. Madrid sahil kenarlarından bile sıcak diyebilirim. Yani çok güzel bir anıt var burada. Dedim ya, göl gez gez bitmiyor. Balıklar var. Sazan balığı muhtemelen. <laughs> Ördeklerle beraber yüzüyorlar.